Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben nenemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir gün uzak bir ülkede bir köy varmış. Köyde hiç kimse yalan söylemezmiş, biri hariç. O da bir çobanmış. Çoban her sabah erkenden kalkıp koyunları çayırlığa götürürmüş. Koyunlar otlanırken çobanın canı çok sıkılmış. Çoban bir şaka yapmaya karar vermiş. Daha doğrusu yalan. Çoban şakayı düşünmüş, düşünmüş ve sonra bulmuş. Şaka, "İmdat, imdat, yardım edin. Kurtlar koyunlarıma saldırıyor. İmdat, imdat" diye bağırmış köy. Sonra köylüler ellerinde ne varsa balta, sopa ve sonra bütün köylüler çobanın yanına geldiğinde çok şaşırmışlar. Ayrıca çok kızmışlar. Çoban ilk başta gülmüş. Sonra gene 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 bir gün canı sıkılınca bu şakayı tekrarlamaya devam etmiş. Bu şaka gene aynısıydı. Ve sonra şöyle bağırmış: "İmdat, imdat! Kurt sürüsü koyunlarıma saldırıyor. İmdat, imdat!" diye bağırmış. <clears throat> Sonra köylüler gerçek olduğunu düşünüp gene balta sopa alıp gelmişler. Sonra gene şaşırmışlar ve sonra aralarında bir konuşmuşlar. Birisi demiş: "Hey arkadaşlar, bir daha yalancı çoban yalan söylerse siz ona hiç inanmayın, tamam mı?" demiş. Sonra <clears throat> herkes bunu kabul etmiş.
Ve sonra bir gün yabancı çoban o kuzuları otlatırken birden kurt sürüsü çıkmış ve sonra şöyle bağırmış: "İmdat, imdat, yardım edin. Kurt sürüsü koyunlarıma saldırıyor, imdat!" diye bağırmış. Ama hiç kimsenin umrunda değilmiş. Kurt kuzuları çoktan yemiş. İş işten geçti. Buradaki alacağımız ders, eğer hep yalan söylersek ve gerçeği olursa hiç kimse size inanmaz. Yalan söylemeyin.